Arkadaşlar selamlar, ben Murat. Bu videoda sizlere WhatsApp'ta nasıl animasyonlu sticker yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak Google Chrome'a giriyorsunuz ya da herhangi bir GIF sitesine giriyorsunuz. Ne bileyim, GIF yazdığınızda zaten bir ton site çıkıyor karşınıza. Buradan aşağıya doğru ine ine GIF sitelerini bulabilirsiniz. Ben direkt görsellere gideceğim. Burada görsellerden WhatsApp'a eklemek istediğim sticker'ı seçeceğim. Diyelim ki böyle bir sticker eklemek istiyorum. Buna bir kez tıklıyoruz. Bir kez tıkladıktan sonra yüklenmesini bekleyin. Basılı tutup resmi indir diyorsunuz ve telefonunuza gördüğünüz gibi indiriyorsunuz. Şimdi Play Store'a geliyorsunuz. Açıklama kısmında programın linki, animasyon sticker for WhatsApp yazınca zaten çıkıyor şu logolu program. Programa giriyoruz, yüklüyoruz ve açıyoruz. Ben burada daha önceden deneme amaçlı birkaç tane yaptım. Çalıştığına bir emin olayım diye. Şimdi size nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Bu arada birden fazla da ekleyebilirsiniz. Şöyle yapalım hatta. Buraya Türk bayrağını GIF olarak alalım eğer varsa. Evet, mesela bunu eklemek istiyorum. Bir kez geldik, yüklenmesini bekledik. Basılı tuttuk, resmi indir dedik. Bunu da indirdik. Şimdi Chrome'la işimiz bitti. Programımıza geliyoruz. Create Pack diyoruz. Buradan pack'in adı diyoruz. Mesela xaki 1. Pack'in adı bu olacak. Bu author name tam olarak ne bilmiyorum ama buraya da aynısını yazdım. Create dedim. Create dedikten sonra buradan eklemek istediğimiz şeyleri artıya basarak ekleyeceğiz. Add to WhatsApp deyince de WhatsApp'a yapıştıracağız. Şimdi artıya bastım buradan. Import Multiples diyorum. Download kısmına gelip buradan seç, yani eklemek istediğim şeyleri seçip tike basıyorum. Tekrardan iki item seçildi diyor. Tekrardan tike basıyorum. Şu anda bizim için ayarlıyor animasyonu bir şekilde. Bekliyoruz. Çok uzun sürmüyor burası. Hemen dolacak. Evet, gördüğünüz gibi bitti. İki tane sticker'ımız da animasyonlu bir şekilde buraya geldi. Şimdi add to WhatsApp dedik. Add dedik ve WhatsApp'a eklendi. Şimdi burada reklam falan çıkabiliyor ama sorun değil. Kendi ekibimin WhatsApp'ına atacağım. Şimdi burada denemeler yapmıştım. Bunlar olmamıştı. Sticker yerine geliyorum. Burada gördüğünüz gibi gözüküyor. Bu şekilde atabiliyoruz. Artık animasyon sticker siz de yapabilirsiniz. Bu videonun burada sonuna geliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Nothing lasts forever.